Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan sevdiğimiz oyunlardan Big Bass Bonanza'dayız. Balıkçı Hasan'dayız. otuz dört liralık güzel bir kasamız var arkadaşlar. Şöyle önce bir sallayalım yetmiş beş liralık spinden. Gönder gelsin. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım güzel, keyifli, bol kazanç bir oyun olur. İstediğimizi buradan alıp gideriz. İstediğimiz anda oyuna girmemiz yok mu be? Daha on spin bitmeden oyuna girmemiz yok mu dedik. Kendimize bol şans dedik. Sizlere iyi seyirler dedik arkadaşlar. Haydi oğlum. Erkenden oynattı. Erkenden oyna attı. Oy oğlum bunları alsana. Hasan gözünü seveyim ya. Oyunun başında çok güzel oyuna girdik abi. Yapma bunu bana işte ya. Hayda. Abi şaka gibi ya. İkinci Hasan atıp da boşaltması yok mu? Sanki bana çok güzel balık yakalıyor da. Allah rızası için şuna bak, son spin. Şuna bak ya abi ya. Bir tane Hasan'a bin beş yüz, ikinci Hasan'a boş geçmesi yok mu ya? Ya rezil işte ya. Allah abi bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz ya. Ne güzel oyunun başına girmişiz oyuna. Öde işte. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki abi? Yani gerçekten de sinir olmamak elde değil ya abi ya. Yani bir tane ikinci, tamam iki tane Hasan atıyorsun da bir tanesi niye boş verdin abi? Sanki bana çok güzel ödeme vermiş de. Heh. Bak al sana bir ara ödeme var. Senden daha şerefli ödüyor Hasan ara ödeme. Ben onu bilirim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. yüz liralık betten çeviriyoruz. yüzlük betten çeviriyoruz. Oğlum iki iki atıp atıp durma. Canımı sıkma. otuz spin gelsin abi. Bu otuz spinde yakalaman lazım Hasan. Bu otuz spin içinde yakalaman lazım. Oyna atman lazım bize. Haydi paşam. Bir on spin daha abi. Ara ödemeye bak. altı K ya, işte bu. İşte bu, işte bu. Hasan. Hasan bak örnek al oğlum, örnek al, örnek. Bak örnek al. altı K gibi güzel bir ödeme verdi ya, ara ödeme ya. Süpersin oğlum. Haydi paşam. Öde şuradan.
Baba geldiğimiz kasaya geri döndük. Düşme şu kasadan. Düşme artık. Düşme. otuz dört kadar aşağı düşme abi. Senden ricam. Buradan oyunu atarsan çok çok güzel olur Hasan. Hadi paşam. Direniyoruz otuz dörtten düşmemek için. En sonunda on, on, o da düştü. Abi yapma ya. Yapma gözünü seveyim ya. Bir ara ödeme daha geldi mi? Abi. Tekrar iki K. Abi bu kasa otuz dört K'da dönüp dolaşıyor. Geldiğimiz kasada. Haydi oğlum. Çift çift vermeye başladın. Sinyali verdin. Gelir hoca. Gelsin abi artık. Lan abi gelsin artık, gelsin gelsin. Senden ricam gelsin abi. Oy volkara bak abi ya. Onları aşağıdan yukarıdan saklamasa var ya. Dörtlü beşli düşecek de. Abi kasaya bak, otuz bir K'ya geri düştük. Ara ödemelerle ayakta kaldık dedik ama o da gitti abi. O da gitti. O da gitti. Hadi paşam. yüz yirmi. yüz yirmiye çektik. Gönder gelsin abi. Artık yeter. Yeter be Hasan. Yeter vallahi yeter billahi yeter ya. Artık oyna at bizi be. At bizi be. Şuna bak. Yok abi artık gecikti ya. Vallahi billahi gecikti. Hiç hiç sevmedim bu işi. iki iki atıp duruyor ama bir türlü gelmiyor abi üçü. Bir türlü üçü tutturamadık. Oyunun başında bir kere geldi, o da sağ olsun çok az bir ödemeyle uğurladı bizi. Abi yüz yirmi beşe biraz yükselttik. Artık at be. Artık at be. Şu lanet olmasın bu işe ya. Sinirlendirme artık bizi. Vallahi sinirlendirme. Hayda. Haydi Hasan. Haydi Hasan. Haydi Hasan. Haydi paşam. Abi otuz dört K'da çok direndik be. Çok direndik. Üstüne çıktık. Geri düştük. Geri şey yaptık abi ama çok güzel bir ara ödeme aldık. beş K ama kasa baya düştü abi. Düştü. Kasayı baya erittik abi. Hasan. Senden ricam artık oyun, oyun zamanı değil abi. Bizimle oyun oynama ya. Çok güzel abi. At işte ya. yüz yirmi beş liralık betten at işte abi. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit abi ya. Şimdi ödeme zamanı. Şimdi ödeme zamanı abi.
Abi ne zaman atacaksın resim? Gözünü seveyim, ne zaman atacaksın resmi? Bu kadar. yedinci spin'e geldik ya. Allah için yedinci spin. sekizinci spinde attı paraya bak. Hasan'a bak, iki bin beş yüz liraya bak. sekizinci spinde. Al sana dokuzuncu spin. Boş. onuncu spinde ne gelsin ki? Puh, rezil ol rezil. Bu kadar, bu kadar, bu kadar adi bir insan olamaz ya. Bu kadar adilik olmaz ya. Bir tane Hasan'a Allah için verdiği paraya bak ya. yüz yirmi beş liralık betten bana bu yapılır mı? Yok abi yok ya. O kadar bekledik, bekledik. Hadi ilk elde eyvallah dedik. Abi bu kadar kasayı düştüğümüz zaman lan bu kadar olmaz ya. Vallahi bu kadar olmaz ya. bin beş yüz lira ödeme ne ya? Bir de bir tane tek Hasan veriyor. Resim yok abi, resim. Sürekli ara ödeme var. Biz hep ara ödemelerle gir oyuna bakalım ne olacak. Ara ödemelerle ayakta kaldık yemin ederim. Başka hiçbir şey yok. Şuna bak, üç K. üç buçuk K boş. Şu balıkların büyüklüğüne baksana. beşinci spin. Abi altıncı spin'e iki yüz lira. Ya senin gibi ben balıkçının da senin de resim atmayan Hasan'a bak Allah rızası için ya. Güler misin, ağlar mısın? Bari X ikiye geçer de bari bir umut diyelim. Lanet bir oyunsun sen. Senin gibi ben oyunun ben var ya. Abi üçüncü kez oyuna girmişiz. Allah için şuna bak ya. Verdiği ödemeye bak ya. Sabahtan beri ara ödemeler beş bin, altı bin ara ödemelerle, yemin ederim ara ödemelerle var ya, yemin ara ödemeler daha iyi ya. üç kere oyuna girdik abi, bin beş yüz iki bin lira para mı ya? Hiç atmasın daha iyi abi ya. Ara ödemeler daha iyi ödedi ya.
Ya bu saatten sonra gelecek elinde Hasan senin de. Bak. Bak. Şuna bak. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Ben artık hiçbir şey demiyorum. Ben artık gerçekten bir şey üç kere dört kere oyuna girdik abi. Allah için hiçbirinde bir şey alamadık. Zarar üstüne zarar, zarar üstüne zarar. Bakalım nereye kadar gidecek. Haydi oğlum, haydi, haydi. Abi, Allah için öde. Dördüncü, beşinci kez oyuna girmiş, girişimiz. Allah'ım Allah Allah. Oğlum sen benimle kafa mı buluyorsun ya? Sen benimle kafa buluyorsun ya. Yemin ederim sen benimle kafa buluyorsun ya. Hayret, hayret, hayret. Tamam abi bunu verdiyse yedi bin iki yüz lira verdiyse şerefime var ya bu Hasan ölü mü gelmiştir ya da tek bir tane resimle bu gene bırakacak beni. Ama ikinci resmi boşalttıktan sonra benim için önemli yok ki abi. Tamam abi sekiz bin yedi yüz dedim ya. Tamam abi yeter yeter. Bu sana çok. Eline yüzüne çok dedi. Arkadaşlar vallahi zararın neresinden dönersek kardır. Yani şöyle bir dokuz K zararımız var olsun. Daha fazla kasayı eritmeden yarın bir daha deneriz. Çünkü baksana beş kere girdik oyuna abi hiçbir ödeme vermiyor ya. Vermiyor. Neyse arkadaşlar bugün de böyle olsun. Zararın neresinden dönersek kardır. Benim oyunum burada biter. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.